Herkese merhaba. Bugün sizinle birlikte özgürlük hakkında bildiğimizi sandığımız her şeye meydan okuyan, aslında kökleri yüzyıllar öncesine dayanan ama bir o kadar da güncel, çok güçlü bir fikri konuşacağız. Bu yolculukta bize filozof Philip Pettit'in düşünceleri rehberlik edecek. Hazırsanız başlayalım.
Şimdi en temelden başlayalım. Özgür olmak ne demek? Şöyle bir durup kendinize sorun. Muhtemelen çoğumuzun aklına hemen aşağı yukarı aynı, oldukça net bir cevap geliyordur.
İşte bu. Rahat bırakılmak, kimsenin sana karışmaması, yani müdahalenin olmaması. Bu fikir müdahalesizlik olarak özgürlük diye biliniyor ve Thomas Hobbes, Jeremy Bentham gibi önemli düşünürler tarafından da savunulmuş. Onların mantığına göre her yasa, her kural aslında özgürlüğümüzden bir parça çalar. Yani denklem basit. Ne kadar az müdahale, o kadar çok özgürlük. Kulağa da gayet mantıklı geliyor, değil mi?
Peki ya o kadar basit değilse? Gelin bu fikri hep birlikte küçük bir düşünce deneyiyle test edelim. Bakalım bu karışanım olmasın yeter anlayışı ne kadar sağlam.
Şimdi gözünüzde birini canlandırmanızı istiyorum. Bir efendi düşünün ama öyle böyle değil. Mutlak güce sahip bir efendi. Sizin hayatınızdaki her şeyi ama her şeyi kontrol etme gücüne sahip. İsterse nefes alışınıza bile karışabilir. Yani tam bir köle efendi ilişkisi gibi ya da Ibsen'in o meşhur oyunu Bir Bebek Evindeki gibi bir kişinin diğeri üzerinde sınırsız bir yetkisi var.
Ama işin ilginç kısmı şimdi başlıyor. Bu efendi kötü biri değil, tam tersi iyi kalpli, hatta sizi seviyor diyelim. Ve o elindeki muazzam gücü size karşı hiç ama hiç kullanmıyor. Dilediğiniz gibi yaşıyorsunuz, dilediğiniz yere gidiyorsunuz, kimse size karışmıyor. Yani fiiliyatta size yönelik sıfır müdahale var.
Peki, şimdi soruyorum size. Bu durumda siz gerçekten özgür müsünüz? Yani evet, size kimse karışmıyor ama hayatınız, kararlarınız, her şeyiniz bir başkasının keyfine, onun iyi niyetine bağlı. O kişi fikrini değiştirdiği an her şey tepetaklak olabilir. Bu özgürlük müdür?
İşte bu soruya kökleri antik Roma'ya dayanan ve cumhuriyetçilik diye bilinen çok eski bir düşünce geleneği kocaman bir hayır ile cevap veriyor. Ve hemen belirteyim, burada bahsettiğimiz şey günümüzdeki bir siyasi parti falan değil, çok daha derin bir felsefe. Bu geleneğe göre o iyi niyetli efendinin gölgesinde, onun insafına kalmış bir şekilde yaşamak özgürlük falan değildir. Bu durumun adı tahakküm. Filozof Philip Pettit'in de merkezine aldığı kavram bu. Tahakküm, birinin bir başkasının hayatına keyfi olarak, yani canı istediği gibi hiçbir gerekçe göstermeden müdahale etme kapasitesine sahip olması demek. Bakın, fiilen müdahale etmesi gerekmiyor, o güce sahip olması yeterli. Asıl mesele potansiyel, yani o kılıcın tepenizde sallanıyor olması.
Şimdi bu iki farklı özgürlük anlayışını şöyle bir yan yana koyalım. Bakın soldaki ilk fikir, yani müdahalesizlik, diyor ki yolunda bir engel yoksa tamamdır, özgürsün. Ama sağdaki, yani cumhuriyetçi fikir çok daha derin bir yere bakıyor. Diyor ki asıl mesele kimsenin senin üzerinde bir efendi gücüne sahip olmamasıdır. Yani özgürlük bir başkasının lütfuna bağlı olmamak, kimsenin insafına terk edilmemektir. Güvende olmaktır. Peki o zaman en başta konuştuğumuz şeye geri dönelim. Hani demiştik ya, bazılarına göre her yasa özgürlüğü kısıtlar. Eğer asıl düşmanımız keyfi güç ise yasalar bu denklemin neresinde duruyor? İşte cumhuriyetçi düşüncenin en şaşırtıcı ve bence en parlak cevabı da tam bu noktada geliyor. Cevap şu, hayır. Her yasa özgürlüğe tehdit değildir. Aksine doğru türden yasalar, yani keyfi olmayan, herkes için geçerli olan ve toplumun ortak iyiliğini gözeten yasalar, özgürlüğümüzü kısıtlamak yerine onu yaratır. Nasıl mı? Şöyle. İyi bir hukuk sistemi bizi güçlü olanın, patronun, ev sahibinin, hatta devletin keyfi müdahalelerinden korur. Bir efendinin gelgitli ruh halinin yerine herkesin ne bekleyeceğini bildiği öngörülebilir kurallar koyar. Yani yasa bizim tahakküme karşı en sağlam kalkanımız haline gelir. 17. yüzyıl düşünürlerinden James Harrington'ın bu fikri özetleyen müthiş bir sözü var. Diyor ki en kudretli paşa bile canı da malı da sultanın iki dudağının arasındadır. Ama İtalya'daki Lucca Cumhuriyeti'nin en sıradan vatandaşı her ikisinin de sahibidir ve sadece yasaya hesap verir. Bakın ne kadar çarpıcı bir karşılaştırma. Paşa çok güçlü ama özgür değil. Çünkü hayatı bir kişinin keyfine bağlı. Sıradan Luccalıysa belki o kadar güçlü değil ama hukukun koruması altında olduğu için paşadan çok daha özgür. Peki tamam, bu fikirler çok ilginç ama sonuçta yüzlerce yıllık meseleler. Günümüz dünyasında bizim hayatımızda ne işe yarar? İşte şimdi göreceğiz ki bu tahakküm kavramı aslında bugün verdiğimiz en önemli adalet mücadelelerinin tam da kalbinde yer alıyor. Mesela feminizmin ataerkilliğe karşı mücadelesini düşünün. Bu en temelde kadınların babalarının, kocalarının ya da toplumun keyfi iradesine tabi olmama mücadelesidir. Ya da işçi hakları hareketini ele alalım. Bu da işçinin patronun denetimsiz gücü karşısında savunmasız kalmaması, keyfi işten çıkarmalara veya sömürüye karşı korunması demektir. Aynı şekilde azınlıkların çoğunluğun keyfi dayatmalarına karşı korunması da yine bu tahakkümsüzlük ilkesine dayanır. Bu fikir bize bütün bu mücadeleleri anlamak için ortak bir dil veriyor. Hatta bakın 17. yüzyılda, yani çok çok önce Mary Astell ne kadar sarsıcı bir soru sormuş. Eğer bütün erkekler özgür doğuyorsa nasıl oluyor da bütün kadınlar köle olarak doğuyor? Burada bahsettiği kölelik tam olarak bizim konuştuğumuz şey. Bir babanın veya bir kocanın keyfi otoritesine, onun insafına terk edilmiş olmak. Bu, keyfi güce karşı mücadelenin ne kadar eski ve ne kadar temel olduğunu gösteriyor.
Ve bu bizi çok önemli bir sonuca götürüyor. Gerçek özgürlük, yani tahakküm altında olmamak, sadece kağıt üzerindeki haklarla olmaz. Eğer işinizi kaybetme korkusuyla patronunuzun her dediğine boyun eğmek zorundaysanız ya da evden atılma korkusuyla ev sahibinizin keyfi kurallarına katlanıyorsanız ne kadar özgürsünüz? Demek ki gerçek özgürlük aynı zamanda sosyal ve ekonomik güvence de gerektiriyor. Kendi ayaklarınızın üzerinde durabilme gücü. İşte bu olmadan tahakkümden kurtulmak çok zor.
Haydi, o zaman tüm bu konuştuklarımızı kısaca bir özetleyelim. Birincisi, özgürlüğün sadece bana dokunmayan yılan bin yaşasın demek olmadığını gördük. İkincisi, gerçek özgürlüğün bir başkasının keyfi gücüne, yani tahakkümüne karşı güvencede olmak olduğunu anladık. Üçüncüsü ve belki de en önemlisi, iyi yasaların özgürlüğün düşmanı değil, tam tersine en büyük dostu ve kurucusu olabileceğini fark ettik. Ve son olarak dördüncüsü, bu fikrin hayatın içindeki adalet mücadelelerini anlamak için ne kadar güçlü bir araç olduğunu gördük.
Şimdi topu size atıyorum ve bu soruyla bitiriyorum. Bugün bizim dünyamızda belki de ilk bakışta görünmeyen gizli tahakküm ilişkileri nerelerde var? Kendi hayatınıza, iş yerinize, ilişkilerinize, hatta dijital platformlarla olan bağınıza bu gözle bir bakın. Nerede birilerinin insafına, keyfi kararlarına bağlısınız? Çünkü gerçek özgürlüğü bulmanın ilk adımı nerede eksik olduğunu fark etmektir. Düşünmeye değer.